Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar iyi kaç ay bu ne, ne zamandan beri çekmiyorduk ve sizlerle birlikte bugün Roblox'a girdik ve Doors'a benzer bir oyun oynayacağız. Doors Floor iki diyeceğim de sandınız değil mi? Doors Floor iki çıktım ki gerçi bakalım bir. Yani ben uzun zamandır no Roblox, sadece bir gün Mega Noob Simulator D M Park'a girdim, o kadar. Doors iki çıktı mı lan acaba? Kapılar kat... O çıktı mı? Yok. Hangisi Doors lan? Normal Doors nerede? Normal Doors yazalım. Çıktıysa iyi. Güzel. Yeni video konusu. Geldi mi? Anlamadım şimdi. Neyse, geldiyse söylersiniz. Bugünlük konumuz bu değil arkadaşlar. Ben bir tane oyun vardı. Rastgele karşıma çıktı. Ve baktım bu YouTube'luk bir video. Tam dedim ki YouTube'a çekeyim bunu. Uzun zamandır yoktum. bir milyon görüntüleme olduk. Bu benim birkaç aydır hedefimdi. Çok sağ olun, var olun. Çok mutluyum. dört bin abone olduk. Süperiz. Yani daha bir hafta önce üç bin aboneydik. Yani çok güzel artışa geçtik yani. Sizi çok seviyorum. Hepinize çok sağ olun. Neyse şimdi Doors yok. Five Nights at Doors herhalde. At Doors. Ay, şu belimin incinmesini de hiç sevmedim ya. Of. Bir incittik. Heh. Bu mu? Favorileri aldım ben kaybolmasın diye. Evet bu. Favorileri almıştım bu. Şunu bir kaybetmek için şunları bir alalım. Güzel olursa like atacağım. Kötü olursa yani dislike atmam, favoriden çıkartırım. Ya beş kişi oynamış. iki yüz otuz iki bin görüntüleme. Zaten çünkü tek kişilik serverlar olduğu için normal. Tek kişilik server yani hafif sıkıntı değil yani. Zaten F N A F'ta hatırlıyorsunuz. Yani yani kor korku değil aga bak. Jumpscare'ler korkunç olur. Continue mu? Hiç oynamadım. Yani continue desem de gece birden başlayacağım. New game desem de. Ceyhun'la hatırlıyorsanız F N A F dört oynuyorduk full ses. Ceyhun demişti ki kanka o öyle olmaz. Şuradan gideceğim derken jumpscare. Ne oldu? Ananı. O ne? Aa! Kontrolleri söyleyin. Kontrol. Bütün tuşlara rastgele basmak. Neyle ışık açtım lan ben? O ışık kendiliğinden geldi. Shift mi? Oğlum ışık yok. Doğru kırk iki.
Abi sandalyeden düşman değil mi lan? Bir de belim inecek zaten. Drones bile var. Oo. Doğru ne lan bunlar? İn aşağı. Onu mu diyorum lan? Çık. Hop. Gir. Ne oluyor lan? Herkes hala yerinde. O ne lan? Bir şey vardı burada. Hareket hareket etti. Ha, basılı tutunca herkes niye hala yerinde ya? Ben öyle değil. Gece bir mi hala? Işıklar sönünce başa alışmıştım. Geliyorum. Çık birader. Sanki gelecekler de. Şimdi şu ağzımı açayım. Başka yaratık yok mu ya? Bu ne lan? Bir an ışık geldi.
Boğaçhan,
Efendim.
Bizimle dişçiye beraber gideceğiz. Sonra ben Koru Park'a gideceğim, istiyorsanız hep beraber gidelim. E işte ne yapayım? Önceden dün
Aa, bunlar hala hareket etmiyor. Ben tırstım. Işınlanacaklar mı bunlar kardeşim? Lan oğlum kameradan çıkıyor lan. İyi misin? Koşuşturma sesleri mi duyuyorum ben? Lan lan orada bir şey hareket ediyor. Oğlum çık şuradan ya. Kameradan çıkıp yanlışlıkla giriyoruz. Evet tamam tamam. Ay çık.
Oğlum tırstım lan. İyi mi oynuyorum anlamadım ki de. Aa, Seek yok. Bir dakika bir dakika, yerinden ayrıldı, yerinden ayrıldı. Neredesin? Nerede lan bu? Abi. Fatih ya. Seek yok. Aa! Desene lan buradaymış. Korkuttunuz adamı boşuna. Ben de enayi gibi Seek'i arıyorum. Enayi gibi Seek'i arıyorum, evet. Kesinlikle Seek yok. Bir dakika, Seek korkmayı sever. Foxy gibi olmasın bu da? Kapıyı mı kapatacaktım? Dolabı niye koyuyorsunuz lan? Oğlum insan bir ilk başta adını söyle şey verir. Kontroller, oyun nasıl oynanır. Allah Allah. Oyun güzel güzel olmasına güzel de. Yani insan bir oyun şeyi verir. Neyse. Bir daha mı denesek? Video kısa ya olacak işte. Continue. Sanki oyuna başladık demiştim. Bak böyle kapatıyoruz işte. Bak enayiler burada. Doğru elli bir, doğru otuz iki. Yalnız burası doğru bire benziyor. Burası da doğru otuz ikiye benziyor. Yani Seek'in geldiği yer burası, bizim de burası başlangıç. Niye doğru otuz iki diyoruz? Yani herhalde biz şey gece üçe kadar rahatız. Ne hikmetse her şey gece üçte oluyor yani. Kameraya bakma boşuna. Çık sen de korkak herif.
Hala üzüldüm ya. Ben Kindergarten'ın tarihleri gitti silindiği için. Ama takipçilerim bilir ki yirmi iki Ocak'ta yani kim ne derse desin herkes biliyor. Çünkü ekran görüntüleri falan var yani. Her neyse saat kaç? on iki. Ya bir hızlı geçsin saat. Ya eğer Seek yoksa şu kapıya bakıyoruz herhalde. Veya figür dayı buradaysa kapıları kapatıp saklanıyoruz herhalde böyle. Benim anladığım öyle. Ne oluyor lan? Ha? Ambush Rush? Ha? Hanginiz geçti? Oyun güzel ama yani şey birazcık da buna sonra şey eklenebilir. Daha fazla karakter bir de nasıl oynanır diye bir kısım. Bak bizim şarj bittik. Biz birisini öleceğiz. Rush'a mı öleceğiz şarj bitince Freddy gibi? Çünkü benim bildiğim F NAF'ta beş karakter var. Yani bu oyunda da böyle Screech var, Timothy var, Rush var, Ambush var, Figure var, Seek var, Hide var, Jack var. Atladığım varmış, Shadow var, Window var. Daha var mı bilmiyorum. Hatırlamıyorumdur. Yani uzun zamandır oynamıyorum. Bana Shadow gelmişti Seek'te. İşte Ömer de vardı ama o zaman videoda değildik. Hatta Ömer çok nadir bir olaydı da. Ne oluyor lan? Sakin olun. Bir dakika ya, başka yaratık varsa bir tedbir alalım. Sadece Seek'le figüre bakıyoruz da. Çık oğlum çık çık. Seek daha gelecek iki saat sonra, iki saat sonra girecek. Korktum lan kameralar gitti diye. Bak bir iki saat veya saat üçte falan bu buraya geliyor. ikide mi ne? Hatta bir daha bakalım. Figürde bir hareketlilik yok hiç. Figür cidden figüran gibi duruyor orada. Bir daha ölürsem zaten tekrar oynayacağım. Çünkü Roblox videoları çok uzun ol- olduğu zaman izlenmiyor yani. Kimse de Roblox videosunu sevmemeye başladı artık. Roblox'ta zaten bozdu. Uf, sesi gitti. Sonra böyle eskiden ne güzel cheeseburger, pizza. Hadi be Seek, oraya gideceksen git. Oğlum ne oluyor? Ambush gibi renkler çıkıyor. Kafamda ambush mu var anlamadım ki. Ben mi ambush'um? Hadi be Seek gel, kes, keseceksen kes, gelmeyeceksen gelme ya. Oo, otuz dakika beklettiniz adamı böyle.
Belki ilerleyen gecelerde farklı yaratıklar gelecek. Ha bir de kapının arkasında bir fake yaratık vardı. Onun adı neydi? Onu bak. Seek buradan çıktı an Foxy gibi maşallah attan hızlı koşuyor. Yani bizim biz bunlara bir at takalım. Tamam mı? Yorumlara yazın. Mesela biz bu Seek'e ne diyelim? Hayır, kapıyı kapatacağım. Jumpscare geliyor net. Seek neredesin yavrum? Kapımda olmadı, nerede oluyorsan ol. Saklanma saklanma. Yiyecek şimdi bizi. Figürle mi buluştu lan? Ya oğlum saklanma demek ne demek? İyi misin? Gebertecek şimdi bizi. Çiğ çiğ nom nom edecek. Nom nom, anlıyor musun? Nom. Nerede bu ya? Kim o? Yerine gittim de, yerine gittim de. Bak öleceğiz bak. Bu böyle kendi kendine. Gittiğini söyle Seek ya. Ne yapıyorsunuz lan iki kişi orada? Akışmayın. Güvende gözüküyor şu anda. Çünkü T. Hani. Ay benim şu ağzıma tüküreyim. Bak gece beşte öleceğiz biz. Tam oyunu bitireceğim dedik. Buraya mı geldi? Nereye gitti? Korkuyorum da şimdi ya.
Şarj da bitiyor zaten. Bak Seek'in gözünü gördük mü? Essela diyeceğiz, tamam mı arkadaşlar? Çünkü onu gördük mü? Geç. Neredeyiz biz? Ya saklanma bak geldi. Akıl sağlığın mı yok? Şurada. Bak. Öldük. Bitti maç. Maç bitti arkadaşlar. Bakın kapıda figür var, Seek de var. Net. Şimdi figüre öldük. Öf, o kadar iyi oynadık. Hepsinin de boşa gitmesin. Gitti mi? Saklan aga. Öldük zaten. Bir şey değişmeyecek ki. Öf. Kusura bakmayın abi. Ama desenize ya. Olsun, en azından en azından biraz fikrimiz oldu. Eğer yani buraya bir on like gelmez ama ben bir on like diyeyim. Abonem çok ama like'ım az olduğu için böyle videolarda uzun. Yani o yüzden bir on like gelirse part iki çekerim tabi ama gelmeyeceğini bildiğim için hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Bu arada ben Ben Kindergarten yirmi iki Ocak iki bin yirmi dörtte çıktı. Ama dört Nisan'da yüklendi. Neden mi? YouTube'dan silindi. Neyse hadi bay bay.